Biz hiçbir şey görmedik. Yolumuzda istikametimizde 60'a gidelim.
Nereden geliyordunuz siz?
Köyden geliyor.
Köyden derken hangi istikametten geliyordunuz?
Bu istikametten geliyorduk biz direktmen.
Hı hı.
Bir baktım bir patlama oldu artık. Gözümü bir açtım bu hale gelmişti.
Ha. Aradan falan çıktın mı yoksa direkt
Yo yo hiç çıkmadım. Aynı bu yönden şuradan böyle direktmen geliyordum. Oradan lastikçi oradan direktmen yöndeyim. Şuradaydım direktmen.
yolunda giderken arkadan aniden
Yo evet hiç yön falan değiştirmedim. Direkt geliyordum.
Vurdu bana. Önde gidiyordum ben. Bu dolmuş da benim tam arkamdandı. Arkadan bu tır dolmuşa vurunca dolmuş da benim arabama vurdu. Araba da şu karşıda böyle oldu yani.
Efendim, isminizi öğrenebilir miyim?
Fren tutmadı. Tır arkadan vurunca arabama vurdu.
Hadi Bey, kaza nasıl oldu bir anlatın.
Kaza bir anda oldu, ben görmedim hiçbir şey. Arkadan çarptı bizi.
Sizin minibüstü.
Yönümüzden gitti. Minibüs evet.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Yaralı var mı sizde?
Yaralı var, iki tane hocamız var, hastaneye kaldı.